Merhaba sevgili yaylar. Bugün 14 Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün pratik düşünce şekliniz biraz daha soyut bir yöne çekilebilir. Felsefe veya metafizikle ilgilenebilirsiniz gün içerisinde ya da gününüzü hayal kurarak geçirebilirsiniz. Gerçekçi yaklaşım gerektiren işleri bugünlük ertelemeye çalışın veya çevrenizdeki kişilere devretmeye çalışın. Bugün biraz daha hayal gücünüzün kuvvetli olacağı bir gün olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Ağustos Çarşamba. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Sabah saatlerinde Ay Mars arasında oluşacak üçgen açı güne oldukça hırslı ve enerjik başlamamıza sebep olabilir. Günlük işlerimiz ve projelerimize bugün daha bir tutkulu şekilde yaklaşabiliriz. Ancak öğle saatlerinde Güneş ve Ay arasında oluşacak kare açı özellikle karşı cinsle ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimize biraz dikkat etmemizi gerektiriyor. Bazı çatışmalar, fikir ayrılıkları oluşabilir. Çok kararlı ve azimli olacağımız için bugün amaçlarımız için kararlılıkla mücadele edebiliriz. Öğle saatlerinde de ve günün geri kalan kısmında da bu etkiler devam edecek. Akşam ve gece saatlerinde Ay Venüs'te çok güzel olumlu bir açı yapacak. Bu da yoğun ve mücadeleli geçen bir günün ardından dinlenmemiz, keyifli ve hoş zaman geçirmemiz için bize çeşitli fırsatlar yaratabilir. Sevdiklerimizle birlikte olabilir, güzel organizasyonlara katılabiliriz. Ay gece yarısı 00.31'den itibaren boşluğa girecek. Hoşça kalın.